Gençler merhaba, Eğitim Tokat TV'ye hoş geldiniz. Ben matematik öğretmeni Hamdi Hocanız. Bugün geçen derste gördüğümüz bileşke fonksiyonlarının içinden f'i veya g'yi bulmaya işleyeceğiz. Ama önce bir geçen dersi bir hatırlayalım. Hem de sağlama yapmış olacağız. Mesela ben size desem ki fx eşittir 3x artı 2, gx eşittir 5x eksi 1. Tamamen hayali iki tane fonksiyon ürettim. Fog'u beraber bulmak istesek f'de x gördüğümüz yere g mi yazıyorduk arkadaşlar? Yazalım hocam. Benim fog'um f'de x gördüğüm yere 5 yazarsam 3 çarpı 5x eksi 1. Bakın f'de x gördüğüm yere g'yi yazdım. Artı 2. İçeri dağıttım hocam. 15x eksi 3 artı 2'den 15x eksi 1 oldu. Şimdi hocam buraya kadar anladık. Bizim fogumuz buymuş. Ama sağ tarafı hep unutup buradan düşünecek olursam, örnek olarak adam bana fog x eşittir 15x eksi 1, fx eşittir, f'miz neydi arkadaşlar? 3x artı 2 ise gx'i sorarsa, böyle sorularda ne yapacağız? Hocam ben fog'u biliyorum, f'yi biliyorum ama g'yi nasıl bulacağım? Ya da tam tersi fog'u biliyorum, g'yi biliyorum, f'yi nasıl bulacağım? Arkadaşlar tersiyle kendisini yan yana getireceğiz. Yani bu sorum için f'nin tersiyle bileşke fog'u yan yana getirip birbirini götüreceğim. Tabii ki fog'um ayrı bir denklem. Ama f'ler bunu birbirini yiyecek. Bana g fonksiyonu kalacak. O zaman benim bu soruyu çözmem için f'nin tersine mi ihtiyacım var? Hatırlayalım iki ders öncesini. Paydasız fonksiyonların tersini nasıl buluyorduk? X'i yazıyorum. Artı 2 karşıya eksi 2 çarpı 3 karşıya bölü 3 diye geçti. Ha, şimdi bu bileşkemi bulmam lazım. F'nin tersiyle fog'u işleme almam demek. F'nin tersiyle fog'u işleme almam demek. F'nin tersinde x gördüğüm yere fog mu yazmam demek. Hocam ben fog'umu biliyorum. Benim fog'um 15x eksi 1. Yazalım. 15x eksi 1 eksi 2'de fonksiyonundan geldi. Bölü 3. Yani ben 15x eksi 3 bölü 3 mü oldum? Hocam iki tarafta da 3 var. 3 ortak parantezini alacak olursam 3 parantezinde 15'in 3 çarpanını aldım. 5 çarpanı kaldı. Negatifliğim devam ediyor. 3'ün 3 çarpanını aldım. 1 kaldı hocam. Demek ki benim gx fonksiyonum 5x eksi 1'miş. Acaba öyle miydi? Bakın burada benim sağlamam duruyor. Sağlama hala burada. Evet bakıyorum ki benim gx fonksiyonum 5x eksi 1. Hocam tam tersini sorsa bunun bana. Yani dese ki yine fog'u verip 15x eksi 1. Gx fonksiyonunu verip ben gx fonksiyonunu sağlamamdan bilmiyorum şimdilik. 5x eksi 1 olduğunu fx'i sorsa. Hocam tersiyle kendisi yan yana gelecek ki yiyebilsin. Yani FOG'da bileşke g'nin tersi olacak ki bunlar birbirini yesin bana f kalabilsin. O zaman FOG'da x gördüğüm yere ben g'nin tersini mi yazacağım arkadaşlar? Hadi yazalım hocam. FOG'da x gördüğüm yere g'nin tersi yazıyorum. 15 g'nin tersi eksi 1'im. Hocam g fonksiyonum benim 5x eksi 1'di. Ben bu fonksiyonun tersini önce bilmem lazım ki devam edebileyim. G fonksiyonun tersini hızlı bir şekilde bana kim söyler arkadaşlar? İki ders önce yine hatırlayalım. Bakın payda olmadığı için x'i yazdım. Eksi 1 karşıya. Artı 1 çarpı 5 karşıya. Bölü 5 diye geçti hocam. Hiç zaman kaybetmeden yerine yazıyorum. 15 çarpı x artı 1 bölü 5 eksi 1 mi oldu? Hocam 5 ile 15 çarpım durumunda olduğu için sadeleşti. 3 kaldı. 3'ü de içeri dağıtacak olursam 3x artı 3 eksi 1 benim f'me mi? Çünkü bu bunu yemedim arkadaşlar. O zaman benim f fonksiyonum 3x artı 2 olduğunu buluyorum. O zaman ben fx fonksiyonumu bakın buradan sağlamamdan da kontrol edebilirim. Buradan bulmuş oldum arkadaşlar. Şimdi benzer biraz daha zor bir örneğe bakalım. Gençler şimdi biraz daha işimizi zorlaştıralım. Adam bize 3 tane fonksiyon vermiş olsa. Mesela dese ki fx eşittir 2x eksi 3, gx eşittir 4x artı 1, hx eşittir 3x eksi 5. Hocam bana ne sordu? Hogof fx nedir diye sorsa. Aman Allah'ım hocam ben bunu nasıl bulacağım? İster önce hog'u bulup sonra f ile bileşke yapabilirim. Aynı sonucu verir. İster h'yi yalnız bırakıp gof'u bulup sonradan h ile bileşke uygulayabilirim arkadaşlar. Ben önce hog'u bulmak yani üstteki yöntemi uygulayacağım arkadaşlar. Hadi bir deneyelim. H'de x gördüğüm yere g mi yazacağım? Yazacak olursam bakın H'de x gördüğüm yere x g yazacak olursam 3 g eksi 5. Yani 3 4x artı 1 eksi 5. İçeri dağıtalım arkadaşlar. 12x artı 3 eksi 5'ten demek ki benim hog'um 12x eksi 2'ymiş. Şimdi bu yöntemi seçtiğime göre hog'da x gördüğüm yere f'yi mi yazacağım arkadaşlar? Şöyle yukarıdan devam edelim. Şimdi hog Of'u bulacağız. O zaman HOG'da yani 12 x gördüğüm yere fx yazıyorum. Eksi 2'yi bulacağım. Hocam ben fx'imi biliyorum. 2x eksi 3 eksi 2. O zaman içeri dağıtırsam hocam 24x eksi 36 eksi 2'den 24x eksi 38 HOGOF'uma mı eşitmiş arkadaşlar benim? Ha, bunu anladık hocam. Burası tamam. Fakat bana HOGOF'u verip bakın bu taraf benim artık sağlamam olacak. Sağlamam olacak. HOGOF'u verdi. Dedi ki 24x eksi 38. F'yi verip G'yi verip H'ı sorarsa. Mesela F desin ki bize, F desin ki 2x eksi 3 ve G de G fonksiyonum da 4x artı 1 ise hx yani hx fonksiyonu ne diye sorsa. Arkadaşlar isterseniz bakın elimde G ve F olduğu için GOF'u bulup tersini alıp da yerine yazabilirim. İsterseniz adım adım yöntemindeki gibi tersini koy, tersini koy, tersini koy ile de gidebilirim. Ben ikinci yöntemi uygulayacağım arkadaşlar. HOGOF'a bileşke F'nin tersini verirsem bana HOG'u verir. HOG'a da G'nin tersini işlem alırsam bana H'ı verecektir arkadaşlar. Ha, bu yöntemle gidecek olursam hocam şöyle bir büyük bir ise yapalım. HOGOF'a F'nin tersini işlem alacağım. O zaman şurada bir F'nin tersini bulalım hocam. F'nin tersi. Hocam paydasız bir fonksiyon. X'i peşin peşin yazdım. Eksi 3 karşıya artı 3 çarpı 2 karşıya bölü 2 diye geçti. Şimdi ben HOG'da yani burada X gördüğüm yere F'nin tersini mi koyacağım? HOG'da X gördüğüm yere F'nin tersini yerine koyacak olursam 24 F'nin tersi X eksi 38 mi olurum? Hocam F'nin tersini sen biraz önce hesapladın. 24 çarpı X artı 3 bölü 2 eksi 38 mi? Çarpımlar sadeleşecek olursa 12, 12 ile içeri dağıtacak olursam 12x artı 36 eksi 38'den ben 12x eksi 2 mi bulurum HOG'umu? İnanmıyorum hocam. Sağlama kısmına bakacak olursam, bakın HOG'u biz 12x eksi 2 diye bulmuştuk. Devam edelim. Artık HOG'u biliyorum. Bu kısma geçecek olursam. HOG'da HOG'u ben G ile tersiyle işlemi alacak olursam bana H mi kalacak? O zaman HOG'da X gördüğüm yere G'nin tersini yazarsam hocam 12, bakın G'nin tersi eksi 2 mi olur? Yani 12, hocam G'nin tersini bilmiyorum. G fonksiyonum burada. Paydasız olduğu için x'i peşin peşin yazdım. Artı 1 karşıya eksi 1 çarpı 4 karşıya bölü 4 diye geçti. O zaman 12 x eksi 1 bölü 4 eksi 2. Hocam çarpım durumunda olduğu için 12'ler sadeleşti mi? 3 mü kaldı? Çarpı 3'ü içeri dağıtacak olursam bakın birbirlerini yediler. Bana sadece hx fonksiyonum kaldı. 3 kere x 3x, 3 kere eksi 1 eksi 3 eksi 2. Yani 3x eksi 5 mi benim hx fonksiyonum, hx fonksiyonum? Bakalım sağlamadan. Bakıyorum ki 3x eksi 5. Evet arkadaşlar. Fonksiyonların tersinden yer değiştirerek bulmayı gördük. Şimdi bunları grafik üzerinde yorumlamaya bakalım arkadaşlar. Gençler şimdi şöyle bir sorumuz var bizim. F fonksiyonu vermiş, G fonksiyonu vermiş. G fonksiyonu doğrusal. Adım adım yöntemiyle bunu bulabilirim. F3, hocam F fonksiyonunda x'i üçgen, y'si 0. Attık çöpe. Artık yukarısı benim için G0 oldu. Hocam G'nin tersinde 5. Ha, bunu bir hatırlamamız lazım. Ne diyorduk biz? Y eşittir fx demiyor muyduk? Bu bizim mihenk taşımız. F'nin tersinde, fonksiyonun tersinde dışarıdaki içeri, içerideki dışarı geliyordu hocam. Ha, tersinde o zaman içerideki değerim, tersinde içerideki değerim benim y değerim mi? Yani G'de G ne zaman 5 olmuş? Burada arkadaşlar bakın y değeri. Y değeri ne zaman 5 olmuş? X'i 4 iken. O zaman ben bunu silip yerine adım adım yöntemine giderek 4 yazabilir miyim? Yani bana aslında burada da F4'ü mü soruyor? Hocam şimdi geldik G0'a. G0 iken yani G fonksiyonunda, bakın doğrusal fonksiyonunda x'im 0 iken y değerim. Hocam bu noktanın koordinatı aslında eksi 1, 0, eksi 1 değil mi? Yani x'i 0 iken y'si eksi 1 değil mi? Hocam F4, ha burada ne yapacağım? X'i 4, y değeri nedir diye soruyor. Şimdi F fonksiyonunda x'im 4 iken y'si 5'e gitmiş hocam. Buradan da görüyorum zaten. İçerideki x virgül y değil mi? X'im 4 iken y'm 5 değil mi? Demek ki benim cevabım eksi 1 bölü 5 arkadaşlar. Grafik üzerinde de fonksiyonun tersini bulmayı gösterdik. Kendinize iyi bakın. Sağlıcakla kalın.